Arkadaşlar şimdi ünitemizin adı kimyasal reaksiyonlarda denge ünitesi. Şimdi arkadaşlar e, bazı reaksiyonlarda şöyle tek yönlü ok görürsünüz. Bazı reaksiyonlarda şu şekilde çift yönlü ok görürsünüz. Çift yönlü ok gördüğünüz tepkimeler arkadaşlar denge tepkimeleridir. Bu denge tepkimeleri çift yönlü ok yani tersinir tepkimelerdir arkadaşlar. Tersinir tepkimeler. Peki bir reaksiyonun tersinir tepkime yani denge tepkimesi olup olmadığını nereden anlarız arkadaşlar? Maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğilimi zıt iki tarafı desteklemesi lazım. Yani biri ürünleri destekliyorken diğeri girenleri desteklemeli. Peki bu minimum enerji eğilimi ne demek? Maksimum düzensizlik ne demek? Minimum enerjiden bahsedelim. Arkadaşlar minimum enerji demek aslında delta H ile alakalı. Şimdi endotermik ve egzotermik tepkime olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Endotermik tepkimeler arkadaşlar ısı alan tepkimelerdi ve endotermik tepkimelerde delta H sıfırdan büyüktü. Yani pozitif işaretliydi. Peki delta H'ımız neydi bizim? Toplam delta H ürün eksi toplam delta H giren. Buradan buluyorduk biz entalpiyi, enerjiyi. Peki endotermik tepkimelerde işaretin pozitif olması ne demek arkadaşlar? Nasıl mümkün oluyor bu? Ürünlerin enerjisi girenlerin enerjisinden büyükse e, delta H pozitif işaretlidir ve endotermik tepkimeyi temsil eder. Peki bu durumda minimum enerji kime aittir arkadaşlar burada? Girenlere aittir. Daha küçük enerjiye sahip olduğu için minimum enerji girenlere aittir diyoruz. Burada o zaman herhangi bir endotermik tepkimede minimum enerji girenleri destekler. Isı zaten ne tarafa yazılır? Isı girenlere yazılır. Peki e, egzotermik tepkimelerde durum nedir? Egzotermik tepkimelerde durum tam tersi. Delta H sıfırdan küçük olacak. Delta H'ın sıfırdan küçük olması demek ne demek? Delta H ürün eksi delta H giren yaptığımız zaman ürünlerin enerjisi bu sefer daha küçük olması lazım. Matematiksel olarak eksi çıkması için. O zaman ürünler minimum enerjidir diyebiliriz. Mesela şöyle bir tepkimede N iki artı üç tane H iki, iki tane N H üç tepkimesinde bu bir tersinir tepkimedir. Onun neden olduğunu söyleyeceğiz. Artı ısı der ya da artı ısı demez, delta H'ı sıfırdan küçük olan bir tepkimedir der. Buradan biz ne anlıyoruz? Egzotermik tepkime olduğunu anlıyoruz ve ısıyı geldik ürünlere yazdık. İşte burada arkadaşlar minimum enerji ürünleri destekler. Minimum enerji. Peki maksimum düzensizlik ne demek arkadaşlar? Maksimum düzensizlikte biz genellikle arkadaşlar bu ünitemizde gazlara bakıyoruz. Gazların çok olduğu taraf mol olarak çok olduğu taraf maksimum düzensizdir. Maksimum düzensiz.
Örneğin yukarıda verdiğimiz örneği tekrar yazalım. N iki gaz halde, üç tane H iki gaz halde, iki tane N H üç gaz halde ve neydi bu? Delta H'ı sıfırdan küçük olan bir tepkimeydi. Hemen ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Isıyı ürünle, e, ürünlere yazdık. Minimum enerji ürünleri destekliyordu. N H üç de gaz halde bu arada. Minimum enerji ürünleri destekliyordu. Peki burada maksimum düzensizlik nereyi destekleyecek arkadaşlar? Bakın burada bir tane N iki gazı var. Burada üç tane H iki gazı var. Toplam burada dört mol gaz var. Burada da arkadaşlar iki mol gaz var. Gazın fazla olduğu taraf maksimum düzensizdir. O zaman buraya maksimum düzensizlik diyebiliriz. Gördüğünüz gibi maksimum düzensizlik girenleri minimum enerjide ürünleri destekledi. Bu bir tersinir tepkimi olmalı. Yani bir denge tepkimesi olmalı. Başka bir örnekte mesela kalsiyum karbonat kireç taşı katıdır. Ee, hemen tek yönlü bir ok yazalım. Kalsiyum oksit katısı artı karbondioksit gazı diyelim. Bu reaksiyonda delta H sıfırdan büyük olmuş olsun. Endotermik tepkimedir. Isı ne tarafa yazılır arkadaşlar? Girenlere yazılır. Peki minimum enerji nereyi destekliyordu? Isının olduğu tarafı. Minimum enerji ısının olduğu tarafı destekledi. Burada gördüğünüz gibi katı var. Burada katı ve burada bir gaz var. Gazın fazla olduğu taraf ürünlerde olduğu için o zaman maksimum düzensizlikte nereyi destekler? Ürünleri destekler diyebiliriz. Dolayısıyla bu tersinir bir tepkimedir, denge tepkimesidir diyebiliriz. Peki azotun yanma reaksiyonunda N iki gaz artı bir bölü iki O iki gaz, e, N iki O gazı oluşmuş olsun. Biliyorsunuz azotun yanması, bütün yanma reaksiyonları egzotermikti. Azotun yanması sadece endotermikti. Delta H sıfırdan büyük olacak. Isıyı o zaman nereye yazdık? Girenlere yazdık. Minimum enerji nereyi destekler? Minimum enerji girenleri destekler. Peki maksimum düzensizlik nereyi destekleyecek? Bakın burada bir tane gaz var. Burada sıfır buçuk tane. Yani sıfır nokta beş tane gaz var. Toplam bir buçuk mol gaz var. Burada da bir mol gaz var. Arkadaşlar burada da maksimum düzensizlik nereyi destekler? Yine girenleri destekler. Aynı tarafı desteklediği için bu bir tersinir tepkime, denge tepkimesi değildir diyoruz. Dengenin kurulabilmesi için arkadaşlar sistemin kapalı ve sıcaklığın sabit olması gerekir. Bunun dengenin özellikleridir bu. Sıcaklık sabit ve sistem kapalı olacak. Ee, bir de arkadaşlar denge dinamiktir arkadaşlar. Dinamiktir. Yani ileri geri sürekli hareket eder arkadaşlar. Denge anında, denge anında derişimler sabittir. Denge anında derişimler sabittir. Değişmez gibi görünür. Aslında değişir ama çok hızlı bir şekilde değiştiği için sabit olarak görünecek. Çift yönlü olduğunu söyledik. Tersinir tepkimeler olduğunu söyledik.
Hem ileri hem de geri yönde gerçekleşebilen tepkimelere tersinir tepkime deniyormuş. Bunu da söyledik. Gözlenebilir makroskobik olaylar durmuştur. Ancak gözlenemeyen mikroskobik olaylar devam eder. Yani denge dinamik bir olaydır. İleri ve geri yöndeki tepkimeler eşit hızda devam eder. Zaten ileri ve geri yönde reaksiyonun hızları birbirine eşit olduğu zaman reaksiyon dengeye gelir, reaksiyonlar dengeye gelir. Bunlar denge reaksiyonlarının özellikleridir. Minimum enerji ve maksimum düzensizlik eğilimleri uzlaşır ve maddelerin derişimleri denge anında sabittir diyebiliriz. Şurası önemli. Denge tepkimeleri tam verimli tepkimeler değildir. Denge anında kapta tüm maddelerden bulunur. Arkadaşlar tam verimli tepkimeler yüzde yüz verimli tepkimelerdir. Arkadaşlar tam verimli tepkimelere biz aslında en az bir tane maddenin, en az bir tane maddenin bittiği tepkimeler, yani tükendiği tepkimeler diyoruz. Arkadaşlar denge tepkimelerinde tükenme olmaz. Mutlaka dengede belli bir miktar madde bulunması gerekir. N iki gaz artı üç H iki gaz bizim meşhur reaksiyonumuz, iki N H üç gaz diyelim. Mesela buna e, sıfır nokta altı mol kabın içerisinde, boş bir kabın içerisine sıfır nokta altı mol azot attım. E, ne diyelim iki nokta dört mol de H iki gazı atmış olalım. Başlangıçta arkadaşlar B yazıyorum. Başlangıçta N H üç daha oluşmamış. Eğer siz şöyle yaparsanız değişim kısmında sen sıfır nokta altı molün tamamını bitirirsen bire üç oranı var. Bundan da bir nokta tam üç katı bir nokta sekiz mol harcanır. bire iki oranı var. E, bu sıfır nokta altı ise tam iki katı bir nokta iki mol N H üç oluşur. Son durumda azot bitmiş. Bundan yani H ikiden sıfır nokta altı mol artmış. N H üçten de bir nokta iki mol oluşmuş dersin. Ama şu maddeyi tükettiğin için bu dengeye varamaz. Yani denge tepkimesi olamaz diyebilirsin. Bu soru karşına şöyle çıkabilir. Mesela sıfır nokta altı mol azot ve iki nokta dört mol H ikiden bir nokta iki mol N H üç oluşması. Ne yapacaksınız? Reaksiyonu bu şekilde yazacaksınız. Gerekli hesaplamaları bu şekilde yaptığınız zaman bir nokta iki mol N H üç oluşturdunuz. Bir baktınız azotu tamamen bitirmişsiniz. Azotun bitmesi aslında bir nokta iki mol N H üçün oluşmasıyla alakalıdır. O zaman bu reaksiyon denge tepkimesi olamaz diyebiliriz. Yani dengeye varan bir tepkime olamaz diyebiliriz arkadaşlar. Ama bir nokta iki mol değil de örneğin, e, sıfır nokta sekiz mol oluşmuş olsaydı. Şunun gibi mesela, e, <clears throat> şurası Kaç harcanacaktı bakalım. N iki dedik, artı üç tane H iki dedik, iki tane N H üç dedik. Bundan sıfır nokta altı mol vardı. Bundan iki nokta dört mol vardı. Başlangıçta bundan yoktu. Şimdi eğer siz N H üçten sıfır nokta sekiz mol oluşturursanız ikiye bir oranı var. sıfır nokta sekiz oluşmuşsa yarısı sıfır nokta dört harcanır. bire üç oranı var. sıfır nokta dört harcanmışsa bundan da tam üç katı bir nokta iki harcanır. Gördüğünüz gibi azottan sıfır nokta iki mol arttı. Hidrojenden bir nokta iki mol arttı. N H üçten de sıfır nokta sekiz mol oluştu. Bu tepkime dengeye varan bir tepkime diyebilirsiniz. Çünkü her maddeden kapta belirli bir miktar var. Denge tepkimeleri tam verimli tepkimeler değildir ve denge anında kapta tüm maddelerden bulunmak zorundadır. Yani şöyle bir şey de karşınıza çıkabilir. Örneğin, e, derişim ya da bu mol de olabilir. Derişim zaman grafiğinde X'i adam harcamış. Y'yi de aynı miktardan başlatmış. Şöyle bir miktar harcamış. Sonra bir Z oluşmuş. X, Y, Z. Siz burada X'in bittiğini gördüğünüz için arkadaşlar bu bir denge tepkimesi değildir. Denge değildir diyebilirsiniz. Bunu grafik olarak da sizin karşınıza çıkarırlar. Şimdi gelelim denge sabitine. Denge sabiti ne demek? Yani denge tepkimelerinde sabit nasıl bulunur? Arkadaşlar hız konusuyla alakalı biraz da ileri ve geri reaksiyon hızları, reaksiyon hızları eşit olduğunda, eşit olduğunda reaksiyon dengeye gelir. Reaksiyon dengeye gelir. Biraz önce yazdığımız örnekte N iki gaz artı üç tane H iki gaz, iki tane N H üç gaz. Böyle bir tepkime yazmıştık. Şimdi bu bir denge tepkimesi. Bunun denge sabitini bulalım. Arkadaşlar denge sabiti derişimler cinsinden yazılır. Denge sabiti derişimler cinsinden yazılır ve her maddeye arkadaşlar, yani aslında denge sabitinde gazlar ve akualar alınır. Gazlar ve akualar yer alacak. Katı ve sıvılar yer almaz. Eğer tepkimede katı veya sıvı varsa bunlar yer almaz. Bunların derişimlerinden bahsedilmez. Ve arkadaşlar gazlar ve akuaların, e, derişimlerini böyle köşeli parantezle gösteririz. Peki ileri ve geri reaksiyon hızları ne demek? Hız konusunu hatırlamamız lazım. İleri reaksiyon hızı K I çarpı N iki çarpı H ikinin nesidir? Kübüdür. Katsayılar üs olarak alınıyordu. Bir de geri reaksiyon hızımız vardı. K geri çarpı N H üçün nesi? Karesiydi. İleri reaksiyon hızı ve geri reaksiyon hızı birbirine eşit olacak. R ileri eşittir R geri. O zaman şu ifadeleri bizim eşitlememiz lazım. K I çarpı N iki çarpı H ikinin kübü eşittir K geri çarpı N H üçün karesi. İleri ve geri reaksiyon hızlarını eşitledim. K geriyi bunun altına, N iki ve H ikiyi de bunun altına atıyorum. K ileri bölü K geri eşittir N H üçün karesi kaldı. N H üçün karesi bölü N iki çarpı H ikinin nesidir? Kübüdür diyebiliriz. Yani aslında biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Dikkat ederseniz ürünler N H üç bölü girenler yapıyoruz arkadaşlar. Bu bize koskocaman K C'yi verir. K C ne demek arkadaşlar? Konsantrasyon cinsinden denge sabiti. Konsantrasyon dediğimiz derişimdir. Bazı kaynaklarda, sorularda K D olarak da bunu ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Yani derişim cinsinden denge sabiti. Demek ki K C'yi biz ürünler bölü girenler cinsinden yazıyoruz. Ve ama unutmuyoruz, gazlar ve akualar yer alacak. Katı ve sıvılar yer almayacak diyoruz. Örneğin kalsiyum oksit katısı artı karbondioksit gazı kalsiyum karbonat katısını oluşturmuş olsun. Burada arkadaşlar hemen K C'yi yazalım. Ürünler bölü girenler katı olduğu için yer almaz. bir bölü diyorum. Kalsiyum oksit de katı olduğu için yer almaz. Yazmıyorum. Karbondioksiti yazdım arkadaşlar. Bu şekilde karbondioksiti yazdık. İşte bir bölü karbondioksitin derişimi bu reaksiyonun K C'sini verir. Unutmuyoruz. Peki K C'nin burada biriminden bahsedelim. K C'nin biriminden bahsedelim. Arkadaşlar derişim cinsinden yazıyorduk. Derişim neydi? Molariteydi. Yani aslında mol bölü litreydi. Örneğin şu reaksiyonumuz. C O gazı artı C L iki gazı C O C L iki gazını oluşturmuş olsun ve bu bir denge tepkimesi olsun. Bu da bir gaz. K C'yi nasıl yazacağız? Ürünler bölü girenler. C O C L iki bölü C O gazı, gaz olduğu için aldım ve C L iki gazı. Hemen bunların derişimlerinin yerine mol bölü litre yazıyoruz. Bölü mol bölü litre çarpı mol bölü litre. Hemen mol bölü litreler gitti. bir bölü mol bölü litre kaldı. Hemen bunu takla attırıyoruz. Litre bölü mol olmuş olur K C'nin bu reaksiyondaki K C'nin birimi. Bunu da nasıl yazarız biz? Mol bölü litre neydi arkadaşlar? Molariteydi. Peki litre bölü mol nedir? bir bölü molaritedir veya nedir arkadaşlar? Molarite üzeri eksi birdir. İşte demek ki molarite üzeri eksi bir bu reaksiyonda K C'nin birimidir.
Bazı sorularda mesela şunu görebilirsiniz. H iki gaz artı C L iki gaz iki H C L gaz. Burada arkadaşlar K C'yi bulalım ve birimini bulalım. H C L'nin karesi bölü H iki çarpı C L ikidir. Hemen H C L'nin karesi mol bölü litrenin karesidir. Bölü mol bölü litre çarpı mol bölü litre. Altta da dikkat ederseniz bir mol bölü litrenin karesi durumu var. Bunlar birbirini götürür. Bu reaksiyon için K C nedir arkadaşlar? Birimsizdir diyebiliriz. Peki şimdi aşağıda verilen denge tepkimelerine ait denge bağıntılarını yazalım hep beraber. Şunu biraz önce yazdık. Hemen gelelim buna. Arkadaşlar burada K C nasıl yazılacak? Ürünlerde gaz var, girenlerde de gaz var. O zaman N O iki çarpı C O diyorum. Bölü C O iki çarpı N O diyorum. Bu şekilde. Peki bu reaksiyon için K C nedir? K C hemen gazları alıyorum. Katıları almıyorum. O ikinin üç bölü ikinci kuvvetidir. Burada arkadaşlar bakın D seçeneğinde gaz var. Sıvıyı almıyorum. Amonyum var ve O H var. Suda diyor, dikkat edin. Bunları alıyorum. Gaz, aqua, suda bunlar alınır. Katı ve sıvılar alınmaz. K C ürünlerde amonyum var. Artı çarpı O H eksinin derişimi bölü N H üç gazının derişimi şeklinde K C yazılır. Bu şekilde arkadaşlar K C'yi yazıyoruz. Bir de arkadaşlar şunu söyleyelim. Homojen denge, heterojen denge nedir? Homojen denge şudur arkadaşlar. Tüm maddeler, tüm maddeler aynı fiziksel halde olacak. Aynı fiziksel halde olacak. Heterojen denge ise, heterojen denge ise bazı maddeler e, en az şöyle yazabiliriz. En az bir tane madde farklı fiziksel halde olacak. Farklı fiziksel halde olacak. Hemen temsili elementler verelim. X gazı, Y gazı, çift yönlü ok, Z gazı olmuş olsun. Bu bir homojen denge diyebiliriz. X gazı artı Y aqua, Z gazını oluşturmuş olsun ve T sıvısını oluşturmuş olsun. Bu da arkadaşlar dikkat ederseniz gaz, aqua, gaz ve sıvı. Birden fazla fiziksel halde olduğu için, farklı fiziksel hal olduğu için bu da bir nedir? Heterojen dengedir diyebiliriz. Homojen ve heterojen denge de bu arkadaşlar. Şimdi Burada bu soruda kapalı bir sistemde ve sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkimenin mekanizması yukarıda verilmiş. Şimdi biz biraz önce tek e, basamaklı tepkimeler vermiştik. Hız konusundan da hatırlayın. Birden fazla basamakta gerçekleşen tepkimeler var. Böyle birden fazla basamakta gerçekleşen tepkimelerde K C yani denge bağıntısı net tepkimeye göre yazılır arkadaşlar. Net tepkimeye göre yaz. Net tepkimeyi nasıl bulacağız? Taraf tarafa toplayacağız. Ürünlerde C L O iki var. Girenlerde C L O iki var. Girenlerde iki tane C L O var. Bir de burada var. Toplam üç tane C L O eksi var. Hemen ürünlere bakalım. Bir klor burada, bir klor da burada. iki tane klor eksi var. Bir de arkadaşlar C L O üç eksi var. C L O üç eksi. Bunları yazalım. Hemen aqua. Bu da aquaymış. Bu da aquaymış. Hemen K C nasıl yazılacak? C L eksinin karesi çarpı C L O üç eksi bölü C L O eksinin kübü şeklinde yazılacak arkadaşlar. Demek ki mekanizmalı reaksiyonlarda net tepkimeye göre ne yapıyoruz? K C yazıyoruz. Burada bir grafik verilmiş. Mol sayısı zaman grafiği verilmiş. Önce harcananlara bakıyorum. Harcananlar A harcanmış ve B harcanmış. A artı B denge tepkimesi C oluşmuş. Hemen ne kadar harcandıklarına bakalım. Çünkü kat sayıları bulmamız lazım bizim. Bakın A buradan dörtten kaça düşmüş? ikiye düşmüş. B üçten bire düşmüş. Yani dörtten ikiye düşerken iki harcanmış. üçten bire düşerken iki harcanmış. Hemen A ve B'nin katsayısına ikişer yazabilirim. Peki C ne olmuş? Sıfırdan başlamış dörde çıkmış. Yani bunlar iki harcanırken C dört oluşmuş. Yani tam iki katı. O zaman bunu da katsayısına dört diyebilirim. Ve bunları sadeleştirebilirim arkadaşlar. A artı B iki tane C yapmış oluyor. Soruyu da okuyalım. Sabit hacimli bir kapta gaz fazında gerçekleşen denge tepkimesi. Yani bu adamların hepsi gazmış. K C nasıl yazılır? C'nin karesi bölü A çarpı B'nin derişimi şeklinde yazılır. Diğer soruda verilen denge tepkimesi ile ilgili delta H sıfırdan küçükmüş. Hemen artı ısıyı ürünlere yazdım. Egzotermik bir tepkimeymiş. Homojen dengedir ne demek? Bütün fiziksel haller aynı olacak. Homojen denge. Minimum enerji ve maksimum düzensizlik eğilimleri zıt yöndedir. Arkadaşlar bu bir denge tepkimesi olduğu için öyle olacak ama hatırlayalım. Minimum enerji ısının olduğu taraftı. Yani ürünleri destekler. Minimum enerji.
Peki maksimum düzensizlik, burada bir tane gaz var. Burada iki tane, toplam üç tane gaz var. Burada üç artı bir toplam dört tane gaz var. O zaman maksimum düzensizlikte nereyi destekleyecek? Maksimum düzensizlik girenleri destekler. Minimum enerji ürünleri destekler. Zıt iki tarafı destekler. K C nasıl yazılacak? K C ürünler bölü girenler, yani C O iki çarpı S O ikinin karesi bölü C S iki çarpı O ikinin kübü şeklinde yazılacak ki bu şekilde yazılmış. Cevap Edirne olacak. Diğer soruda ileri ve geri tepkime hızları birbirine eşittir diyor bir denge olayı için. Doğru. Denge anında maddelerin derişimleri sabittir. Söylemiştik. Maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğilimi uzlaşma yönündedir. Doğru. Dinamik bir süreçtir. Doğru. Giren ya da ürünle başlamak denge konumunu değiştirmez. Doğru diyoruz. Yani sonuçta denge tepkimesi ise dengeye gelecek son durumda. Diğer bir soru. Bir litrelik kapalı bir kapta gerçekleştirilen kimyasal bir tepkime ait grafik verilmiş. En küçük tam sayılarla denkleştirilecekmiş. Hemen harcananları bulalım. Bakın dikkat ederseniz C O burada harcanmış. C O'yu yazdım. Sonra bir de dikkat edin F iki O üç harcanmış. F iki O üç harcanmış. Daha sonra C O iki oluşmuş ve F oluşmuş. C O iki ve F oluşmuş. Şimdi bunların fiziksel hallerini de vermiş. C O iki gaz, F'yi katı olarak vermiş. F iki O üç katı, burada da C O gaz olarak verilmiş. Şimdi burada bakalım. C O ne kadar harcanmış? sekizden ikiye düşmüş. Yani C O altı mol harcanmış. Daha sonra kim var burada harcanan? F iki O üç var. altıdan dörde düşmüş. Yani iki mol harcanmış. Demir ne olmuş burada? sıfırdan dörde çıkmış. Demir dört mol oluşmuş. C O iki ne olmuş? sıfırdan altıya çıkmış. Yani altı mol oluşmuş. En küçük tam sayılarla denkleştir dediği için hepsini iki ile sadeleştiriyorum. Burada üç tane C O olur gaz halde. Burada F iki O üç katı halde. üç tane C O iki gaz halde. iki tane F katı halde. Tabii biz bu katıları almıyoruz. O zaman K C'miz nedir bizim? C O ikinin kübü bölü C O'nun kübü şeklinde olacaktır. Yani cevap Adana. Geldik diğer soruya. Hangileri heterojendir? Heterojen dediğimiz neydi? En az bir tane maddenin fiziksel hali farklı olacak. Bakın bunlar gaz, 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 gaz. Bu homojen denge. Burada katı ve aqua var. Heterojen denge. Burada da hepsi gaz. Bu da homojen dengedir. Cevap Adana olacak.
Diğer soru kesinlikle doğrudur. Sıcaklık sabit olacak arkadaşlar denge tepkimelerinde. Homojen fazla olmak zorunda değil, heterojen fazla da olabilir. İleri tepkimin hızı geri tepkimin hızına eşit olduğunda zaten reaksiyon ne olacak arkadaşlar? Dengeye gelecek. Şimdi gelelim K C ile ilgili hesaplamalara. Tepkimesi T derecede iki litrelik bir kapta dengede iken, bakın arkadaşlar, şimdi öncelikle biz reaksiyonumuzu şöyle yazıyoruz. F iki O üç artı üç tane C O. iki tane F artı üç tane C O iki yazdık. Bunların fiziksel hallerini de yazdık. Katı, gaz, katı, gaz. Başlangıçta diyoruz. Bakalım F iki O üç ve C O atılmış mı? Ne diyor bize? Dengedeyken diyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen denge anı diyoruz. Burada bir denge kurulumu var. Kaç mol varmış? sıfır virgül bir mol bu elemandan varmış. sıfır virgül iki mol bu elemandan varmış. sıfır virgül iki mol demir varmış. sıfır virgül dört mol de C O iki varmış. Şimdi arkadaşlar denge sabitinde unutmuyoruz. Benim için önemli olan dengedeki derişimlerdir. Fakat neymiş? Derişimler. Derişim neydi arkadaşlar? Mol bölü litre. Yani bu adamın bana mollerini vermesi yetmiyor. Litreyi de vermesi lazım. iki litrelik kapmış. Tabii biz burada katıları almıyoruz. Katı alınmayacak, bu katı da alınmayacak. O zaman ben bu gazları iki litreye bölmem yeterli. Böldüm. Peki K C nasıl yazılıyordu burada? C O ikinin kübü bölü C O'nun nesi? Kübü. Hemen C O ikinin derişimini kaç buldum? sıfır virgül dört bölü ikiden sıfır virgül ikinin kübü. Bölü C O'nun derişimini kaç buldum? sıfır virgül iki bölü ikiden sıfır virgül birin kübü. Burada arkadaşlar hemen hesaplamamızı yazalım. sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki bölü sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir. Bunlar gitti iki, bu gitti iki, burada onlar gitti iki. Yani çarptığımız zaman iki üzeri üç, sekiz çıkmış olacak. Denge anında diyorsa işimiz kolay arkadaşlar. Bir soru daha çözelim. Diğer videoda devam edelim. Sorumuz bu. P C L beş, P C L beş, P C L üç artı C L iki. Okuyalım şimdi. bir litrelik bir kapta iki mol P C L beş ile başlatılıyormuş. O zaman ne diyeceğim buraya? Başlangıçta iki mol adam P C L beş atmış bir litrelik boş bir kaba. O zaman daha reaksiyon yokken bunlar sıfır. Sonra değişim olacak. Değişim dediğimiz bunlar harcanacak, bunlar oluşacak arkadaşlar. Ve son durumda reaksiyon dengeye gelecek. Son dediğim denge anıdır.
P C L beş gazının yüzde altmışı ayrıştığında dengeye geliyormuş arkadaşlar. O zaman P C L beş iki mollü, bunun yüzde altmışını hesaplayalım. Sıfırlar gitti. iki çarpı altı on iki bölü on. Yani bir nokta iki mol harcanacak. O zaman eksi bir nokta iki yazdım. Değişim kısmında arkadaşlar unutmayın, hemen kat sayılar arasındaki ilişkiye bakın. Hepsi birebir. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani bu adam eksi bir nokta iki harcanıyorsa bu adam artı bir nokta iki, bu adam da artı bir nokta iki olacak. Birebir oranı olduğu için. Peki dengede iki vardı. bir nokta iki harcandı. sıfır nokta sekiz mol dengede P C L beş var. Bundan topladım bir nokta iki mol, bundan da bir nokta iki mol var. Dengede her maddeden var. bir litrelik dediği için bölü bir, bölü bir, bölü bir dedim. Hemen K C'mi hesaplıyorum. bir nokta iki çarpı bir nokta iki bölü sıfır nokta sekiz olmuş olur. Yani on iki bölü sekiz çarpı on iki bölü on olmuş olur. Bu da yüz kırk dört bölü seksen yapar. Sadeleştirmeye üşendim şu anda ama sadeleştirelim sekiz ile on sekiz bölü on, iki ile sadeleştir dokuz bölü beş yapmış olur K C. Bir diğer videoda soru çözümüne devam edeceğiz arkadaşlar.